Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu ay yeni tanıştığım ve denediğim ürünlerle karşınızdayım. Round Lab markasını hep merak ediyordum aslında ve e, Fedora Beauty'de buldum. Aldım, kullanmaya başladım. En başta söyleyeyim, ben aldığımda fiyatlar çok daha uygundu. Son gelen zamlarla işte kozmetik fiyatları değişti, o değişti, her şey gibi bunların da fiyatları değişti. O zaman hem uygun fiyatlı, hem kaliteli, hem güzel, hem fiyat performans ürünüydü. E şu an gördüğüm kadarıyla biraz fiyatlar yükselmiş. Fakat indirimleri takip ederseniz güzel fiyatlara bulabilirsiniz ki gene de normal güzel fiyatlar. Ha, önümüzdeki ay size anlatacağım bir marka var. Çok çok uygun fiyatlı bir marka fakat ee, işte <laughs> bir marka. Bu öyle bir marka değil. Hemen ben size temizleme yağıyla başlayayım. Şöyle kopya kağıtlarım elimde beş sayfa açıklama var. Tabii ki hepsini aklımda tutmam benim mümkün değil. O yüzden okuya okuya gideceğim. Ne kadar kullandığımı görebiliyor musunuz? Şurada kaldı ürün. Ben bunları ee, bir buçuk ay. Bir buçuk aydır kullanıyorum. Ee, bazılarını kullanmayı bıraktım. Farklı ürüne geç, markaya geçtiğim için, ama mesela temizleme yağını bir buçuk aydır kullanıyorum. Sabah akşam kullanıyorum. Herhangi bir yan etki, bir yağlanma, bir bır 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 bir şey görmedim. Bir ters bir olay görmedim. Başta söyleyeyim, e, yağlı, gözenekli, sivilceye çok meyilli bir cildim var. Kullandığım ürünler, yediğim yiyecekler hemen <laughs> bende sivilce yapabiliyor. Bunları göze alarak e, bu şekilde videoyu değerlendirirseniz daha mutlu olurum. Şimdi yağ bazlı temizleyici deyince gene söylemeden duramayacağım. E senin cildin yağlı, cildine niye, yüzüne niye yağ sürüyorsun? Daha fazla yağlanmaz mı diyenler var. Bu yağlar süt formuna dönüşüp cildinizdeki kiri, pası, <laughs> kireci her şeyi atıyor. E, gözeneklerinizi temizliyor. Cildinizdeki fazla sebumu atıyor ve cildinizi arındırıyor. Çift fazla, çift aşamalı temizlik yapmış oluyorsunuz. Kuru cildinize ürünü alıyorsunuz. Cilt bakım rutinimde hepsini göreceksiniz. Onların linki var ya da bir iki video önceye giderseniz cilt bakım rutinimde göreceksiniz zaten bu ürünleri. Kuru cildinizi alıyorsunuz, bir iki dakika masaj yapıyorsunuz. Sonra bu ürünü sütle, suyla süt kıvamına getiriyorsunuz ki güzel kıvam alan ve güzel akan, arınan ürünlerden biri. Her yağ aynı şekilde olmuyor maalesef. Bu ürün güzel bir ürün. Süt formuna geldikten sonra biraz da öyle temizleyip cildinizden çok kolay bir şekilde duruluyorsunuz ve sonrasında köpük, krem, artık hangi temizleyiciye geçecekseniz o aşamaya geçip normal sonrasında cilt bakım rutininize devam ediyorsunuz. Benim cildim çok e, gözenekli, sivilceye, siyah noktaya çok meyilli bir cilt. Yağ bazlı temizleyicilere rutinime günde iki kez koyduktan sonra, normalde sadece akşamları kullanıyordum. Sabahları da kullanmaya başladıktan sonra cildimin daha iyi arınıp daha temiz olduğunu hissettim.
Ee, bu tercih meselesidir, cilt ihtiyacıdır. Her cilt aynı şekilde bu kadar fazla temizlenmeye ihtiyaç da duymayabilir. Ama dediğim gibi benim cildim çok fazla yağ ürettiği için ben de işe yarıyor. Round Lab'ın, e, Round Lab ya da Round Lab neyse, kuru e, cilt <sighs> ne? <sighs> Cilt temizleme yağı. Şimdi e, denizin derinliklerinden gelen nemlendirici faktörler zengin mineral içererek cildi nemlendirerek yoğun bir şekilde cildi neme doyuran bir ürünmüş. Emülsiyon temizleme diye geçiyor. Doğadan elde edilmiş tazeleyici içerikleri, kirleri, kalıntıları cilt yüzeyinden temizler. Ee, nem sağlama özelliği vardır. Cildin nemlenmesine de yardımcı olur. Rahatlatıcı ve yatıştırıcı bir üründür. Evening Primrose yağı, Meadowfoam tohumu, okuyamadığım bir sürü şey. Ee, dış etkenlerden tahriş olmuş cildinizi rahatlatıcı bir şekilde temizler, bakım yapar. Ee, cilt tahriş testlerinden geçmiş, en ufak partikülleri bile temizleme alanında klinik testi okeymiş arkadaşlar. Doğal içeriklerle güvenilir bir şekilde cildinizdeki makyajı ve kalıntıları temizleyerek cildin arınmasına yardımcı olur. Dermatolojik olarak test edilmiştir diyor. Yani makyajımı da temizledim. <laughs> Videolarda da gör, görebilirsiniz. Makyajla temizliyorum ama temiz cildi de bununla yıkıyorum. Yani makyajsız cildi de bununla yıkıyorum. Çok memnunum. Pompası bu şekilde değil. Benimki kutudan böyle kırık çıktı. Firmaya söylediğimde işte pompa gönderebiliyor musunuz? Hayır, siz ürünü gönderin, biz size başka ürün yollayalım dediler ki o zaman da aldığım zamanlar fırtına vardı <laughs> dışarıda. Ay dedim ya bir pompa için gitmeyeyim. Tek benimkinin kusuru şurasının kırık olması. Onun haricinde hiçbir şekilde bir şey yok. Sonrasında gene aynı serinin köpük temizleyicisiyle devam edeceğim. Köpük değil, şöyle krem formunda bir ürün. Aldığınızda çok güzel köpürüyor. Yalnız gözlerinizi kapalı tutun. Kapatmazsanız çok yakıyor. Yumuşak ve yoğun köpük yapısı ultra ince partikülleri bile temizler. Cildi temiz tutar. Hafif ve yumuşak bir formüle sahiptir. beş ila altı oranında hafif düşük pH formülü zarar görmüş cilt dengesini önler, cildi germeden ve sağlıklı bir şekilde temizler. Gerçekten cildinizi hiç germiyor ki dediğim gibi benim yağlı hemen böyle gerilir. Aa. Rahatlatıcı ve yatıştırıcı bir özelliği varmış. Pantenol, alantoin ve üçlü hyaluronik asidin hafif yatıştırıcı içerikleri dış etkenlerden tahriş olmuş cildi rahatlatır ve temiz bakım yapar. Yani normal temizleyici işte. Tamamlanmış ultra ince partikül temizleme ve cilt tahriş testlerinden geçmiş. Şimdi dermatolojik olarak test edilmiş. Deniz suyundan elde ediliyormuş. Doğal içerikler içeriyormuş. Ee, Bu kadar. Başka bir not almış mıyım bakayım. Göze görünmeyen ultra ince parçaları bile temizlermiş. Gerginlik hissi bırakmazmış. Ee, temizleme köpüklerinde bence benim cildime göre çay ağacı içeren ürünler bende daha güzel oluyor. Daha böyle bir temizlenmiş ve noktaların, siyah gözeneklerin temizlendiğini hissediyorum. Cildiniz normalse, çok gözenekli, yağlı, problemli bir cildiniz yoksa bakabileceğiniz güzel içerikli, temiz ve e, son yapılan Kore'de şeyler var. Hmm, Olive Young'ta mıydı? Bizde Watsons, Gratis gibi e, güzellik ürünleri satan drugstore'larda e, testler ya da oylamalar, ha oylamalar yapılıyor. Bu markanın tonikleri, temizleyicileri çok büyük oylar aldı bu seri özellikle. Eğer ki cildiniz kuruysa, benim kadar problemli, yağlı değilse bakın çok fayda göreceksiniz. Şimdi dağınık dağınık gitmeyeyim. Aynı serinin göz çevresi kremi var. Göz çevresi kremini de kullandım. on yirmi beş Dog Eye Cream. Bunu ben gözüme kaçırdığımda, biraz gözüme yakın sürdüğümde bu benim gözümde müthiş bir yanma yapıyor. Yapıyor. Yani gözümü böyle şakır şakır akıyor. Onu söyleyeyim. Çok böyle hassassa sizde de yapabilir. Ha geçiyor mu? İşte yani. Ee, yapmayan da var. Onu da söyleyeyim. <clears throat> Nemlendirir, canlılığı arttırır, niasinamid ile aydınlatır, pantenol ile yatıştırır. Bakın nemlendirmesinde, yatıştırmasında herhangi bir sıkıntı yaşamadım ama gözümün içine kaçırırsam yakıyor. Bazı yakmayan kremlerim de var. Kırışıklıklara ve aydınlanmaya ihtiyacı olan göz çevresi için uygundur. Şöyle bir şey söyleyeyim. Göz çevresi kremi sizin oluşmuş kırışıklıklarınızı Ee, geçirmiyor. Sadece nem veriyor. Göz çevrenize nem veriyor. Çok büyük bir e, beklentiniz olmasın ama içerisinde niasinamid olduğu için güzel böyle bir rengini de dengeliyor ve iyi nemlendiriyor göz çevresini. Ulleungdo adasının derin deniz sularından elde edilen yetmiş dört doğal mineralden oluşan, dış ortamda tahriş olmuş cildin yatışmasına, cildi nemlendirerek nemli kalmasına yardımcı olan bir kremmiş. Uygun miktarda alın. Emilmesi için göz çevresine hafifçe masaj yapın diyor. Yani güzel bir nemlendirici. Göz çevresi için çok böyle hmm, müthiş müthiş büyük büyük beklentileriniz olmasın bence. İşte rengi açılır mı? Serumlarla destekleyebilirsiniz. Güzel bir nem verirseniz zaten kırışıklıklar oluşmadan önce güzel bir bakım yapıp güzel bir nem verirseniz göz çevresine kırışmayı geciktirebilirsiniz ya da daha az hasarla işi kurtarabilirsiniz ama nemlendirmek gerçekten göz çevresinin çok önemli. Böyle içerisinde niasinamid olan ürünler kullanırsanız aydınlık ve daha e, parlak, daha beyaz göz altlarına sahip olabilirsiniz. Bu da dediğim gibi içine kaçırmadığınız <laughs> sürece güzel bir krem.
Aman tanrım. Ee, şimdi bir de Mugwort serisi vardı. Mugwort e, pelin otu diye geçiyor Türkçe'de. Şimdi onunla ilgili de bakayım şeyler almış mıyım? Ha, Mugwort'tan biraz bahsedeyim size. Mugwort serisi. Bu serinin farklı ürünleri de var. Ben sadece serum ve nemlendirici kremini aldım. İçerisinde bulunan Madecassoside sayesinde cildi sakinleştirmede mükemmel. A vitamini, B vitamini ve beta karoten cildi rahatlatır, sakinleştirir, nem sağlarken cildi dış etkenlere karşı korur. Apigenin ve luteonin e, yararları cilde yatıştırıcı bir bakım sağlar. Ta, tazeleyen yatıştırıcı bir formüldür. Yapışkanlık hissi bırakmaz. Formülü taze bir nem sağlar. Cildi tahriş testlerinden geçmiş. Ee, gene Kore'nin adalarında büyüyen Sea Breeze Artemisia'sının özü ve nemli yatıştırıcı kremin içerisindeki Madecassoside içeriği dış etkenlerden ve stresten tahriş olmuş cildi nemli ve canlı bir hale getirir. Türkçesi cildinize <laughs> A ve B vitamini sağlarken cildinizi rahatlatıyor, sakinleştiriyor, yatıştırıyor. Ve e, pelin otunun en güzel yanı bu. Şimdi kreminden biraz bahsedeyim. Krem e, güzel bir krem. Cildim yağlı olmasına rağmen güzel, rahat kullanmış olduğum bir krem. Çok böyle jel formüle sahip değil. Bakın ne kadar kullandığımı görebiliyorsunuz. Ee, ama güzel. Kokusu krem kokuyor. Yani herhangi bir parfüm yok içerisinde. Güzel, şöyle renkli gibi görünse de şeffaf bir krem. Ee, bu krem az önce anlattığım özellikleri içeriyor. İçerisinde mugwort var. Ee, saf içerikler içeriyormuş. Kore adalarında büyüyen cilt için en uygun modelleri seçerek güvenle kullanılacak şekilde ürünleri üreten bir firmaymış. Hmm. Az önce söylediklerimle aynı, yani cildinizi yatıştıracak. Ben bunu sabahları kullandım. Hatta cildime kimyasal peeling yaptıysam e, haftada bir yapıyorum. O zaman cilt biraz daha kızarıyor, böyle kımıl kımıl oluyor ya. <laughs> Hiçbir şey sürmeden bu kremi sürüyordum. Gayet memnun kaldım. Güzel yatıştırıcı, nemlendirici, cildi toparlayan bir krem. Geldim serumuna. Bunu da hemen size biraz anlatayım. Anlatmayayım, okuyorum buradan zaten. Ee, Mugwort özü var gene içerisinde. Cildi sakinleştiren <clears throat> bir serum, nem kaybını önlüyor. Tahrişi ve tahrişi engelleyip cildi yatıştırıyor ve koruyor. Ee, iltihap önleyici, tahriş önleyici faydalar sağlıyor. Akneye neden olan bakterileri doğal olarak savaşıyor.
Madecassoside, Madecassic asit, asiatik asit ve asiatit... Niye bunu okuyamıyorum? <laughs> Asiatik asit. Stresli cildi rahatlatır ve yatıştırır. Ee, sivilce oluşumunda da gençler bunu çok tercih ediyor. Ben şöyle şuraya kadar kullandım. Gayet de memnunum. Her sabah cilt bakımında var. Cildi güzel sakinleştiren, yatıştıran bir seri. Bunlardan çok memnun kaldım. Yani şu ikisinin farklı ürünleri de var. Onları da deneyebilirsiniz. Round Lab, e, Fedora Beauty'ye bakabilirsiniz. Fiyatlar çok üzmeyecek şekildeydi. E, ben memnun kaldım. Ürünler bu şekildeydi bu ay denediklerim. Zaten bitmek üzereler. Yağ bitiyor, temizleyici bitiyor. Göz çevresi bayağı azaldı. Krem ara verdim. Farklı bir marka kullanıyorum bu ay. Onu deniyorum. Ama bu ay bittikten sonra herhalde bu kreme böyle bir U dönüşü, hemen <laughs> kesin dönüş yapacağım. Çünkü bu ay kullandıklarım sanırım yağlı ciltler için çok uygun değildi. Ee, bu ürünlerden gayet memnun kaldım. Gayet severek kullandım. Farklı versiyonlarını, farklı serumlarını da deneyebileceğim bir ürün. Bu seri nem serisi. Bunun çok güzel nem veren serumları, bakım kremleri, ee, birçok çeşidi var. Şu mavili seri, nem serisi, cildiniz kuruysa tam da şimdi zamanı yaza cildinizi hazırlamak istiyorsanız bakabilirsiniz. Güzel ürünler var. Gene sivilce yatıştırsın, hassasiyeti engellesin. Mevsim değişiyor malum, güneşe hazırlayacağız cildimizi diyorsanız da şu Mugwort serisine bakabilirsiniz. Çok böyle uzun, sıkıcı bir video olsun istemiyorum ama uzadı gene ister istemez. Burada bitsin artık <laughs> bence. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.